Canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Ee, e, unutmayın. Ee, birlikte mutlu, neşeli zamanlar geçirelim istiyorum. Ee, aboneliklerinizi bekliyorum. Daha kocaman sevgi dolu bir aile olalım diye e, ve sizin objenizde deniz minaresi denizden kuvvetli bir şekilde olur. Eminim ki diyorum ve Oğlak burçlarıyla beraberiz. Negatif enerjimizi gönderiyoruz, duamızı yapıyoruz. Hayırlısıyla yorumuza bakıyoruz. E, pozitif enerjiler gelsin. Evet. Oğlak burçları, maddiyatla ilgili bir sorun yaşayabilirsiniz. Belki de hani maddi durumda e, güzel haber alma var aslında, güçleniyorsunuz ama bir olay nedeniyle bir ayrılık yaşayabilirsiniz bu hayatta. E, bir insanla ilgili bu. Olgun e, Oğlak burcu erkeği olabilirsiniz açıkçası. kırk beş elli yaş arasıysanız bir olay nedeniyle kaybettiğiniz bir şey varsa onu maddi olarak kazanacaksınız. Maddiyatla ilgili. Bakın beklediğiniz teklif maddi anlamda geliyor Oğlak burçları. Ve e, bir bayanla ilgili kaybınız var sizin e, Oğlak burçları, sevdiğinizle, eşinizle boşanma arasında gidip geliyorsanız, ayrılığa karar verdiyseniz e, bakalım. Evet, e, şöyle söyleyeyim, e, bir insandan ayrılmış olabilirsiniz burada. Açıkçası bunu söyleyeyim. Bir hem e, bir e, sevgiliniz olur, eşiniz olur. E, ayrılmaya karar vermişsiniz. Hayatınıza başka birini alacaksınız. Böyle söyleyeyim açıkçası. Ya da e, şöyle söyleyeyim. Oğlak burcu kadını olabilirsiniz. Bir erkek yüzünden bir hemcinsinizle kavga edebilirsiniz. Bir insan yüzünden aranız açılabilir. Yani bir insanı paylaşamayabilirsiniz. Biriniz buğday tenli, biriniz e, şöyle söyleyeyim ki e, biriniz de e, kumral olabilirsiniz açıkçası. Burada yay, yay demişim pardon, oğlak erkeği, oğlaklara bakıyoruz, dilimiz sürçtü affola. Oğlak erkeğinin de iki kadın arasından birini seçme durumunuz olabilir açıkçası. Eşiniz ya da kardeşiniz olur, böyle bir insanla arada kalabilirsiniz. Eşiniz ya da anneniz arasında kalabilirsiniz. Açıkçası bu o durumu da gösteriyor. Ya da biri tarafından paylaşılamama e, gözüküyor burada. Evet, bakın burada e, şu durum var. Açıkçası anne baba olabilirsiniz. Şimdi ortaya döküldü her şey. E, oğlunuzla gelininiz arasında bir problem olabilir. Ayrılma, ayrı yerde bulunma ve bu ayrılığın getirdiği üzüntü olabilir. Açıkçası böyle bir olay çıktı. E, ama Aranızın düzeleceğini görüyorum ben. Çok büyük bir barış olacak bir insan sayesinde. Belki de karşı tarafın e, olgunluğu sayesinde tekrar bir araya geleceksiniz. E, belki de e, oğlunuzun eşi size gelecek ve e, aranızı yapacak diyebilirim burada. Ve çok güzel gelişmeler bekliyor sizi e, diyebilirim açıkçası. Eğer ki bekarsanız da bu e, kumral bir bayanla tanışabilirsiniz Oğlak Burcu. Eğer ki siz de Oğlak Burcu e, e, erkeğiyseniz de kumral bir bayanla tanışıyorsunuz. Eğer ki Oğlak Burcu kadınıysanız da siz de maddi durumu iyi, olgun bir erkekle tanışabilirsiniz. Yeni bir aşk gönlünüze girecek yalnızlar. Yeni bir aşk görünüyor. Şans kapılarınız çok açık açıkçası. Hayal kırıklığına uğradığınız her şeyi telafi edeceksiniz. Maddi manevi şans kapılarınız açılmış Oğlak burçları. Böyle söyleyebilirim. Ve güzel şeyler yaşıyorsunuz. Eğer yalnızsanız kalpleriniz doluyor her ikinizin de. Oğlak erkeği ve kadını. Yani Oğlak burcu kalbini açıkçası dolduruyor diyebiliriz. Ee, ayrılanlar da bir şekilde barışacaklar. Ailevi sorunlar varsa da evli olanlar evlatlarıyla ilgili bunu da tamamlayacaksınız. Bakın altın tutan erkek var, şefkatli bağlantılar var. Ee, belki de eşiniz ve kızınızdır bu kişiler, oğlunuzdur, ailenizden uzaksınızdır, ee, sorunlar olmuştur, ayrılma noktasına gelmişsinizdir. Ama çocuklarınızın hatırına tekrar barışıyorsunuz çünkü sevginiz de bitmemiş. Bakın sevgi dolu, şefkat dolu bağlantılar var ve maddi durumu iyi bir erkeği hayatınıza alabilirsiniz Oğlak burçları. Bakın burada da altın tutan kadın geldi. Yalnız Oğlak erkeğine altın tutan maddi durumu iyi bir kadın. Ee, Diğerinde de maddi durumu iyi bir erkek bayanlara geliyor. Bakalım karşılıklı şefkatli bağlantılar var. Değer kapısı var. Değer göreceksiniz bu ilişkide. Yalnız hilekarlık görebilirsiniz. Ve bağlılık var burada. Bağlanacaksınız. Yani evlenme olabilir ya da e, bağlı bulunduğunuz aileniz vardır ama yasak aşkınız varsa eğer olgun Oğlak Burcu erkeği ailenize döneceksiniz. Bağlı olduğunuz birileri olabilir ya da bir bağlanmaya da karar verebilirsiniz burada. Ee, seçim yapmak zorunda kalacaksınız. Bence bağlı olduğunuz, sevdiğiniz, evli olduğunuz bir eşiniz var ama siz bir yasak aşka düşmüş olabilirsiniz Oğlak Burcu, ama olgun Oğlak Burcu erkeği, bunu söylemeliyim. Çünkü o olgunlarda iki kadın gözüküyor açıkçası. İkili arasında kalma var ama bağlı bulunduğunuz, eliniz kolunuz bağlı olduğu için o bağlılıktan vazgeçemeyeceksiniz. Bence eşlerinize geri dönme var açıkçası ve bu iki insan arasında bir tercih yapacaksınız ama birinden birinden ayrılacaksınız sonuçta ve hanginiz eşi, hangisini seçeceğini siz biliyorsunuz. Bir kumral var, bir buğday tenli kadın var.
Ee, şöyle söyleyeyim, buğday tenli belki de eşiniz olabilir. Sizinle aynı değerde çünkü. Ama kumral olan da sevgiliniz olabilir. Ee, ikisinin arasında bir seçim yapacaksınız. Ama bir ayrılığınız olacak artık. Ya eşinizden ayrılacaksınız, yeni bu kadına gideceksiniz ya da bunu bırakıp eşinize geri döneceksiniz. Çünkü barışlar da var sevgide. Böyle gözüküyor açıkçası. Ve belki de yüzeysel bir ilişki yaşadığınızı, aslında e, yanlış yola gittiğinizi anlayıp e, sevdiğiniz ailenize geri dönebilirsiniz. Üzülen bir aile var çünkü burada. Böyle bir yasak aşkın sonlanmasını da görüyorum açıkçası. Ee, bazılarınız da tam tersini de yapabilirsiniz. Evliliğinizi bitirip bu insana da gidebilirsiniz açıkçası. Ee, bakalım kartlar ne diyecek, onu da öğreneceğiz şimdi. Ee, ve bakalım bayan erkek olarak neler bekliyor. Evet, bulunmaz fırsat. Önünde önemli kapılar açılıyor. O kapılardan geçerek ilerle diyor Mart'ın başında kartlar. Vazgeçme diyor. Doğru olduğuna inandığın şeyin arkasında dur. Sakın vazgeçme diyor. Ve kutsal alan, ilahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da güç yeri oluştur. Eğer ki kendi ailenizde e, sevgiyle, aşkla evlenmeyip aşkı diğerinde bulduysanız, o zaman ailedeki o kadını üzmeden e, güzelce boşanıp diğeriyle evlenebilirsiniz. Yani bunun orta yolunu bulacaksınız açıkçası. E, böyle gözüküyor çünkü. Burada bakın, beylerde odaklanmış niyet var. Sarsılmaz duygu, düşünce ve hareketlerini hedefine odakla. Böylelikle büyük fark yaratacaksın. Hedefiniz neyse ona odaklanın. Kalbinizin gerçek arzusu ne? Buna ilgi, bununla ilgilenin diyor e, oğlak erkeğine. Ve dönüşüm kartı var. Kelebek bakire geldi. E, oğlak kadınında dönüşüm kartı. Şu anda büyük bereket getirecek müthiş bir değişimden geçmektesin. Yani büyük bir bereket gelecek size de. Böyle söyleniyor açıkçası. E dediğim gibi yalnızsanız kalbiniz dolacak burada. E, maddi durumu iyi bir erkek geliyor. Sağlıklı, sıhhatli. Ee, eğer ki yalnız oğlak erkeğiyseniz de maddi durumu iyi bir kadın geliyor. Yani çalışan, ikinizin birlikte çalışıp var olacağınız bir durum olacak. E, dengeleyeceksiniz durumları. Bakalım e, mavi kartlarım neler diyor, melek mesajlarım. Bir de onları görelim burada. Bayan erkek olarak aldım bu sefer Mart mesajlarımız. Mart'ın başında büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı var burada. E, ve tarafsız karar verme, işe yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme, hava kraliçesi, bağımsız, tecrübeli, gerçekçi, zeki ve kariyer sahibi bir kadınla birlikte olabilirsiniz Mart ortalarında. Ve Mart sonunda da dediğim gibi maddi durumu iyi, toprak kralı bir erkek geliyor. Yalnızlarımızın kalbi doluyor, dargınlar barışıyor.
Cömert, profesyonel, sorumlu, pratik, başarılı bir zaman sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Tuttuğunun altın olması diyor. E, tuttuğunuz altın olacak Oğlak burçları Mart sonunda. Evet, Oğlak erkeğini bekleyen bir e, karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak. Su yedilisi geldi açıkçası burada. E, güçlü, kuvvetli ve e, oğlak e, kadınına da dinlenme ya da tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir dedi kartlar. Mutluluk olsun, neşe olsun, sağlık, sıhhat, afiyet olsun. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sizleri de çok seviyorum. Sevgimde, gönlümde her zaman mutlulukla kalın diyorum. Gönlümün bir taneleri, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum.